Ali Usta.
Allah, Çintar senden.
Ali Usta kızıl kanlıca kesiyor dostlar. Ay maşallah, neler buldu Ali Usta neler.
Al abi.
Al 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 onları koy sepetine şeyini.
Vallahi.
Tabii tabii. Bak Ali Usta bak, sen mantar yok diyorsun. Ali Usta'nın isyanından sonra merayı değiştirdik. Şuraya bakın dostlar, neler buluyoruz. Buralara eşenelim, daha çok çıkar. Bak bak Ali Usta neler buluyor. Bak yukarı doğru kes.
Ayağın avradını ya.
<laughs>
Ya ucaksınız siz ya.
Ali Usta yukarıda Mantara küsülmez Ali Ustacığım.
Ali Usta mantara küsülmez.
Küsülmez ya, ben mahvoldum ya.
<laughs> Ben mahvoldum diyor. Vallahi Ali Ustacığım, biz seni mantarsız bırakmayız.
Al Ali Ustacığım sen kes.
Sen kes kes Ali Usta.
Hadi ya.
Böyle eşelenin.
Basmışık ya.
Ya olur olur, basılabilir gözükmüyor.
Maşallah.
Şöyle pamuklukların olduğu yerlerde pek aramamışlar herhalde dostlar. Bizler de buralara dadandık.
Abi mantar toplama.
Hop. Şükrü arkadaşımız var orada. Hakan kardeşimiz. Hakan. Bu şekilde böyle arkadaşlarla çıktığımız merada topladığımız mantarlarla birlikte. Şükrücüm var mı? Harika.